Hepimiz hayata belli koşullarla başlıyoruz, değil mi? Bize bir el kart dağıtılıyor sanki. Peki o kartlarla anlamlı bir hayatı nasıl kurarız? İşte bu hepimizin kendimize sorduğu en temel sorulardan biri. Bugün gelin bu sorunun izini birlikte sürelim. Bu arayışta felsefeci Dücane Cündioğlu'nun bu müthiş sözü bize yol gösterecek. İnsan doğarız ama kendi çabalarımızla insan oluruz. Bu fikir bugünkü bütün analizimizin merkezinde olacak. Adeta bir pusula gibi. Peki ne demek bu? Şöyle düşünelim. Hiçbirimiz milliyetimizi, ailemizi, doğduğumuz coğrafyayı seçmedik. Bunlar bize verilmiş. Cündioğlu diyor ki asıl mesele bundan sonra başlıyor. Bizi biz yapan, gerçek insanlığımızı ortaya çıkaran şey işte bu verili kimliklerin üzerine kendi seçimlerimizle, kendi yürüdüğümüz yollarla ne inşa ettiğimizdir. Şimdi bu felsefi fikri biraz daha ete kemiğe büründürelim, olur mu? Bunu iki çarpıcı hayat hikayesi üzerinden yapacağız. İlk durağımız hayatı çok sıra dışı bir dostlukla şekillenen Ömer Tekin'in hikayesi. Bakın bu zaman çizelgesi ne kadar etkileyici. Her şey 1973'te Rize'de başlıyor. Yalnız bir çocuk olan Ömer bir kargayla arkadaş oluyor, ona Gakkuk diyor. Ama 10 yıl sonra o karga aniden kayboluyor ve Ömer'in hayatındaki ilk büyük yara açılıyor. Yıllar geçiyor, Ömer evleniyor, çoluk çocuğa karışıyor, Kocaeli'ne taşınıyor ve takvimler 2024'ü gösterdiğinde tam 51 yaşındayken yaralı bir karga buluyor. İşte bu an yarım asırlık bir çemberin kapanmaya başladığı o sihirli an. Ve bakın burada ne kadar ince, ne kadar anlamlı bir detay var. Ömer kargayı alıp iyileştiriyor ve ona bir isim veriyor. Şakir. Ama bu sıradan bir isim değil. Şakir, ona her zaman kol kanat germiş, destek olmuş eski fabrika müdürünün adı. Bu hareket aslında Ömer'in kendi geçmişindeki iyiliğe, vefaya bir saygı duruşu. Kendi karakterinin ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Bu noktada insan durup kendine soruyor, değil mi? Yıllar önce açılmış bir yara, bir travma gerçekten kapanabilir mi? Hayatımızda yarım kalmış hikayeler bir gün gerçekten tamamlanabilir mi? İşte Dücane Cündioğlu'nun bakış açısı tam da bu soruyu cevaplıyor. Ona göre bu yaşanan bir mucize, bir tamamlanma anı. Ömer'in yaptığı şey sadece bir kuşu kurtarmak değil aslında. O, kendi çocukluk yarasını iyileştiriyor. Kendi insan olma hikayesindeki o eksik parçayı yıllar sonra bir şefkat eylemiyle yerine koyuyor. Şimdi gelin madalyonun diğer yüzüne bakalım. İnsan olma yolculuğunun ne kadar farklı patikalardan geçebileceğini gösteren ikinci bir hikaye. Bu kez karşımızda bir müzik dehası var, Ergüder Yoldaş. Ama onun hikayesi dehası kadar çileli ve yalnız bir hikaye. Onun hayatı böyle yavaş yavaş, sakin sakin akan bir nehir gibi değil. Tam tersi, radikal kopuşlarla dolu. Birinci adım, ailesinden gizlice konservatuvara kaydoluyor. İkinci adım, klasik müziği bırakıp tiyatronun o tutkulu dünyasına dalıyor. Sonra yeni bir ses, yeni bir ilham arayışıyla her şeyi bırakıp Kongo'ya gidiyor. Ve son adım, toplumdan tamamen sıyrılıp Büyükada'da elektriği suyu olmayan bir kulübede yaşamaya başlıyor. Her bir adım aslında kendi sanatsal gerçeğine ulaşmak için dünyadan bir parça daha vazgeçmesi demek.
Aslında Ergüder Yoldaş'ın tüm hayatı bu iki zıt kutup arasında bir gelgitti sanki. Bir yanda o durdurulamaz sanatsal tutkusu, yenilik arayışı, müziği tek gerçeklik olarak görmesi, diğer yandaysa onu dünyaya bağlayan şeyler. Evlilikleri, çocukları, aile beklentileri, şöhret. Bu onun içinde yaşadığı bitmeyen bir savaştı. Adadaki o mutlak yalnızlığında bile söylediği şu söz, onun dünyasını o kadar güzel özetliyor ki, müzik zihinde yazılır. Bir enstrümanın başına geçip akorlara basa basa yazılmaz. Yani onun için dış dünya susmuş olabilir ama içerideki müzik hiç susmuyordu. Asıl gerçeklik orasıydı. Peki, elimizde iki bambaşka hayat var şimdi. Biri şefkatle tamamlanan bir döngü, diğeri deha ile yanıp kül olan bir yalnızlık. Bu iki farklı insan olma yolunu birbirine nasıl bağlayabiliriz? İşte burada Cündioğlu'nun ortaya attığı çok enteresan bir kavram devreye giriyor. Cündioğlu diyor ki, aslında hepimizin iki tane geçmişi vardır. Biri zamanla unutup gittiğimiz, artık pek de hatırlamadığımız anılar yığını. Diğeri ise hiç geçmeyen geçmiş. İşte bu çok önemli. Bu bugünkü bizi şekillendirmeye devam eden, içimizde capcanlı duran temel olaylar, duygular. Adeta içimizdeki bir pusula gibi. Ömer'in hikayesini bu gözle baktığımızda onun hiç geçmeyen geçmişi neydi? Tabii ki o çocukken kaybettiği dostunun, Gakkuk'un anısıydı. İşte o geçmeyen anı yıllar sonra onu o yaralı kargaya şefkat göstermeye itti ve kendi içsel yolculuğunu tamamlamasını sağladı. Peki ya Ergüder? Onun hiç geçmeyen geçmişi neydi? Zihninde hiç ama hiç susmayan o müzikti. O ses o kadar baskın, o kadar güçlüydü ki onu diğer her şeyden, herkesten kopardı, uzaklaştırdı. Çünkü onun için tek gerçeklik o iç sesti. İşte bu iki yolu. Biri sessiz bir tamamlanışa, diğeri parlak bir yalnızlığa çıkan bu iki insan olma serüvenini gördükten sonra geriye o büyük, o kaçınılmaz soru kalıyor. Bunca mücadeleden, tutkudan, seçimden sonra bir hayattan geriye ne kalır? Yani iyi yaşanmış bir hayatı neyle ölçeriz? Kendi iç huzurumuzla mı, yoksa dünyaya bıraktığımız o eşsiz izle mi? Cündioğlu'nun buna cevabı çok sade ve bir o kadar da derin. Geriye kalması gereken, ummamız gereken tek şey belki de sadece bu. Bu gök kubbede hoş bir sada bırakabilmek.